Zihnindeki tanrıyla mücadele eder. Zihnindeki dedikoduyla. Ve onu da hallederse ne oldu? Zihinden insan çıktı. Zihinden insan çıkarsa ne diyor Rabbim? Aynı yerde ikimiz olmayız. Bir kalpte hem insan hem ben olmaz. İnsanı çıkardın, B sırrıyla yaşamış olursun. Tanrı olarak ilan ettiğin dedikoduya ait rütbelerin hepsini düşürdün. Zihninden hem kendi tanrılığın hem o tanrının yargıladığı, düşündüğü başkaları çıktı. Artık senin zihninde insan yok. Nasıl? Güç bendedir, ben yargılarım. Beni takdir etmesi lazım veya onu didikleyen, onu merak eden, ne yapmış, ne etmiş, niye yapmış, nasıl yapmışı merak eden ve didikleyen, fesatla bakan, kıskançlıkla bakan, isteyen veya istemeyen bakışlarla inceleyen insanı. Çünkü o incelediği insan aslında B hakikatiyle yaşayan ve tüm fiilleri Allah'ın emri olan bir insan. Onu tanrılığını ilan etmiş kişi didikliyor. Yani nasıl buna tanrı demezsiniz? Allah bir varlık yaratmış ve ona bir program vermiş. Siz onu didikliyorsunuz. Neden yaptı, niye yaptı, nasıl öyle yapıyor, nasıl zengin olur, nasıl şöyle yapar, o nasıl niye böyle, nasıl şöyle giyiyor, niye oraya gidiyor? O zaman tanrılığını ilan etmiş demek.